Birbirini tanımaması, birbirini anlamaması.
Avrupa Birliği Bakanlığı Gönüllü Türkiye Sosyal Katılım ve Değişim Projesi Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ev sahipliğinde yapıldı. iki bin on bir Avrupa Gönüllülük Yılı çerçevesinde Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı tarafından hayata geçirilen Gönüllü Türkiye Sosyal Katılım ve Değişim Projesi kapsamında sekiz yüz kişinin katılımıyla Edirne ve Çanakkale'de düzenlenen gönüllü buluşmaları Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde de gerçekleştirildi. Gönüllü buluşmalarda Kütahya Valisi Kenan Çiftçi, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan, Kütahya Belediyesi yöneticileri ve sivil toplum kuruluşları, öğretim görevlileri ve Dumlupınar Üniversitesi öğrencileri katıldı. Dumlupınar Üniversitesi'nde gerçekleştirilen gönüllü buluşmalarda Rektör Profesör Doktor Ahmet Karaaslan ve Kütahya Valisi Kenan Çiftçi yaptığı konuşmada Avrupa Birliği'nin önemine değindiler.
Hakikaten hem gönüllülük esasında hem o insanları tanıma, kültürlerini anlama, hem o insanlara yardım etme, biliyorsunuz yardım etme de değil, Carnegie'nin kitaplarını okuduysanız veya bizim e, Can Yücel'in şiirinde e, ne kadar seversen o kadar sevilirsin diyor yani. O da aynısını diyor. Biz Avrupalıları ne kadar seversek Avrupalılar da bizi o kadar sever. Eğer biz birbirlerimizi tanırsı, ta, tanısaydık veya tanımaya devam edersek yarın işte Türkiye Avrupa'ya girsin mi girmesin mi gibi de böyle bir tartışma olmaz. Zaten onlar Avrupalı, zaten onlar bizim gibi veya Türkiye'de yaşayan gençler de evet biz de onlar gibiyiz, birbirimizi tanıyoruz diyebilirler.
Bugün üniversitemiz Gönüllü Türkiye Sosyal Katılım ve Değişim Projesi kapsamında içinde Kütahya'nın da olduğu Türkiye genelinde on yeni ilde gerçekleştirilecek olan gönüllü buluşmalarının üçüncüsüne ev sahipliği yapmaktadır. Üniversitemiz bundan böyle küresel bir ülke olmanın ve küreselleşen dünyanın öncü ülkelerinden biri olmanın gereğini yerine getirerek üniversitemiz bu yürüyüşün, bu gidişin önemli kurumlarından birisi olarak bu tür toplantı, toplantılara sürekli ev sahipliği yapacaktır. Çünkü Avrupa Birliği bireylerin gönüllü faaliyetler yoluyla sosyal hayata aktif katılımının sağlanması ve sivil toplum kuruluşların sosyal uyumunun arttırılmasını hedeflemektedir.